Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğum var. Selim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çılgın Fizikçiler ve Bilim İnsanları Instagram hesabı ve aynı zamanda web sayfası.
Aynen, web sayfası, YouTube kanalında bilimsel içerik üretiyoruz.
YouTube kanalı.
Bilim sayfasıyız.
Aynen. Ben takip ediyorum Instagram'da, bayağı iyi.
Hı hı. Evet yani
O kediler kavga eder ya, onu yapacak bir şey yok. Pablocuğum.
evet, bilimsel içerik üretiyoruz.
Aynen.
İşte amacımız 2012'de kurulduk. Bilimi halka sevdirmek, anlatmak, açıklamak için kuruluşumuz.
O sizin küçük küçük hikayeler çok güzel ya. Direkt haber başlıkları.
Evet, aynı şekilde o web sitemizde yayınladığımız haberleri Instagram'dan duyurusunu yapıyoruz. Genel olarak Instagram'a ayrı içerik üretiyoruz.
Duyurusunu yapıyorsun.
YouTube'a ayrı bir içerik üretiyoruz.
Ayrıca.
Aynen öyle yapıyoruz.
Öyle takip etmek isterseniz, bilime meraklıysanız Çılgın Fizikçiler ve Bilim İnsanları hesabını takip edebilirsiniz. Şimdi bugün benim kafamda hep ukde kalmış bir konu var. Bilgisayar alırken aynısı sende de olmuştur.
Hı hı.
Çünkü bir tane macbook Pro 16 yok. Birkaç tane var. Konfigürasyonlar var. Aralarında çok fiyat farkı da olmuyor. Diyorsun ki lan i7'yi mi alayım, i9'u mu alayım?
Evet.
O seni bir tırmalıyor. Valla Selim çok iyi yaptın. Çünkü Selim'in bilgisayarı i9 versiyon. Benimki i7. Bugün onları kıyaslayacağız.
Aynen ya, ben de zaten alırken senden özenerek aldım. Ay, videolarını takip ediyordum.
Valla Apple'dan 5 kuruş para almıyorum.
Yani bir cesaretlendirme verdin.
O kadar çok bunu diyen var ki. Gerçekten insanlar alıp fotoğrafını atıyor falan Instagram'da.
Ya bence almalısın yani. <laughs> Ya ben de almıştım işte, sonra Şinasi arkadaşımız var, diğer kurucumuz.
Evet abi.
O da işte demişti hani i9'u alabiliriz, hani arada fiyat farkını değer gibi bir düşünceyle yola çıktık.
Değer.
Bakalım sonuçları göreceğiz.
Evet. Şimdi ben alırken de şöyle bir şey vardı. i9'la i7'nin arasında base modellerde gerçekten çok büyük fiyat farkı yok. Hani değer yani, işlemcin değişiyor, SSD boyutu büyüyor, işte ekran kartı yeni bir sürüme geçiyor, ekran chipseti.
Aynen.
Ya dolayısıyla aradaki fiyat farkının değer de o zaman.
Yani ben de o şekilde düşündüm. Şu anda da herhalde 4000 lira fark var arada.
Evet. Ben niye i7'yi seçtim ondan bahsedeyim. Bir, i7 olan versiyon benim işimi göreceğine karar verdim. Dolayısıyla dedim ki görüyorsa niye bir üstünü alayım. Bir de i9 bir önceki kasalarda fazla ısınıyor diye şikayetçiydi insanlar. Dedim o da ısınır falan bir şey olur, performansı düşer.
Hı hı.
Yani aradaki farka her türlü değer ama ben yine de param cebimde kalsın deyip direkt i7'yi seçmiştim o zaman. Pişman değilim ama aklımda da bir soru işareti vardı. Bugün o soru işareti biraz gidecek yani. Esas konu o bugünkü. Sen de dedin ki yani parasını vermişken zaten çok bir fark yok arada. Gideyim i9'u alayım.
Aynen yani evet yani yüzdelik olarak yani baktığımızda daha azdı.
Mesela. Aynen. Fakat şimdi bir parantez açacağım. Çünkü seninki base i9 değil.
Aynen ben
Selim'inki i7'den upgrade edilmiş. Çünkü mesela normalde i9'un işlemcisi 2.3 GHz, seninki 2.4 GHz olan versiyon.
4. Aynen. Yani ben i7 yani alt modeli kendim custom bir şekilde değiştirdim.
Aynen. Yani aslında i9'un base'inden bir tık daha iyi bir bilgisayar bu performans olarak. Bir de seninkinin grafik kartı 8 GB olan 5500M.
Aynen. Orada 4.
Normalde base olan 4 GB ama chipseti aynı yine 5500. Benimki de 5300M ATI Radeon.
Aynen.
Ama SSD'nin 512. Sen dedin ki benim SSD'ye ihtiyacım yok.
Evet.
Boşa o artmasın.
Aynen yok.
Sadece işlemci ve ekran kartını arttıralım.
Evet.
Mantıklı. Seninki de gayet mantıklı yani. Normalde mesela şu anki fiyatlara göre 24.200.
Hı hı.
Benimki 20.200. Arada 4000 lira fark var şu anda. Base olan i9'dan da o da 23.400.
Aynen yani 700 liralık fark var arada.
Aynen. 700 liralık fark var. Şey yani mantıklı bir tercih yapmışsın ama performansı ne olur? Nasıl bir fark sunuyor? Açıkçası benim çok bir fikrim yok o konuda.
Yani ben öncelikle ne için kullandığımı anlatayım istiyorsan.
Aynen. Ne için kullanıyorsun abi?
Ya biz işte YouTube içerikleri üretiyoruz. Burada videolar yapıyoruz ve işte bazen After Effects kullanıyordum. Ben daha önce Lenovo bir Windows bilgisayarım vardı. Oradan render sürelerim falan uzundu. Hani daha kısaltmak daha iyi bir şey olsun diye işte MacBook'a geçtim.
Evet.
Burada işte After Effects'te genelde video yaparken frame crane'leri falan koyduğumda tam yerini almıyor. İşte böyle eş zamanlı izleyemiyordum. Bunun gibi sıkıntılar vardı.
İzleyemiyorsun.
Bu yüzden dedim ki hani MacBook'a geçeyim. Burada da işte yaptığımda videolar herhangi bir sorun yaşamıyorum.
Sonra yaşamıyorsun.
Aynen tam zamanlı aynı zamanda izliyorum.
Yani diyorsun ya parasını verdim, karşılığını veriyor şu anda.
Aynen o konuda çok çok iyi yani.
Güzel abi. Mesut bir kullanıcı var burada yani.
<laughs>
Peki bir şey soracağım ben. Bu bilgisayarlarda ısınma sorunu var abi. Ben kabul ediyorum.
Evet.
Ama bu arada ben bu bilgisayarın incelemesini yakın zamanda çekeceğim. Şöyle incelemesi var zaten de bir yıldır kullanıyorum. Isınıyor mu, ısınmıyor mu, ne gibi problemler var. Hepsini böyle hayvan gibi bir test şu anda hazırlıyorum.
Hı hı.
O bittiği zaman orada söyleyeceğim. Ama senin deneyimin ne? Sen gerçekten bu sen ısındığını düşünüyor musun? Isındı mı?
Ya şimdi şöyle
Şu an kişisel merakım bu aynı zamanda.
yani herhangi bir çalışma yaparken evet ısınıyor yani ön taraf özellikle işte oralar ısınıyor ama yani ben Lenovo'dan geçtim yani Lenovo da öyleydi yani o da cayır cayır yanıyordu yani zorluyordu.
Isınıyor. Şimdi zaten şöyle bir şey var. Bilgisayar dediğin eğer yük altındaysa ısınır.
Evet.
O ısınmada sorun yok yani. Bırakın ısınsın. Ama senin kullanmana engel oluyorsa ya da ya kardeşim ben video izliyorum burada yanıyor bu falan diyorsan o biraz sorundur işte.
Yok. Evet yani öyle sorunlar yaşamadım.
Sorun esas odur yani. Yoksa bilgisayar ısınacak tabii yük altındaysa.
Aynen. Öyle sorunlar yaşamadım yani böyle işte normal herhangi takılırken falan bir ısınma işte aşırı 100 derecelere falan çıkma gibi bir şey olmadı yani.
Olmadı. Bu arada bizim bilgisayarlar şu an 10 dakikadır açık. Benimki kapalı pozisyondan açığa geçti. Şu an benimki 27 derece. Genelde 32 derece falan olur. Yani 30 derecede olur. Hiçbir şey yapmıyorsan böyle duruyorsa.
Hı hı.
Şu anki oda sıcaklığında ama yazın değişiyor tabii.
Hı hı.
Seninki de şu an 37 derece. İkisi de çok serin. Benimki de mesela en fazla 42 falan görürüm.
Hı hı.
Böyle çalışıyorken bir şey yapıyorken. Yük altında değilse. Seninki de tahminimce öyle. Bir tık daha fazla sıcak.
Evet.
Aynen.
Ya burada dediğin gibi herhalde yani işte 9. nesil i9 olduğu için aynen.
i9 biraz daha ısınıyor. O net. Çok normal. Ama şu anda da ben de yani şöyle sadece bekliyorken ki haline göre gayet iyi.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapmadan bu sıcaklıklarda duruyor. Onda sıkıntı yok. Yani durduğu yerde ısınan bilgisayar değil. Ama bir ara durduğu yerde ısınıyordu bunlar. Bazı sorunlar yaşadılar.
Hı.
Yazılımla çözdüler onları. Onlara da değineceğim diğer videoda. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu Mac'ler 2 gün sonra yeni versiyon çıkacak. O konuda ne düşünüyorsun?
<laughs> Ya merakla bekliyorum biraz da üzgünüm de yani.
<laughs> Merakla bekliyoruz aynen. Yani ARM işlemcili bir Mac gelir mi diye çok soru geliyor. Bence gelir.
Evet.
Zaten 2 gün var, göreceğiz. Bence gelir ama hangi versiyon olur? Yani nasıl bir sınıfta olur o bilmiyorum. Yani üst düzey bir notebook mu olur yoksa daha böyle Air gibi basit bir notebook mu olur? O konuda hiçbir fikrim yok. Yani Apple her zaman sürpriz yapar. Burada da bir sürpriz olabilir yani bizim şu bilgisayarı ARM yapıp çıkarabilir yani.
Kesinlikle.
Ama sanmıyorum da yine de olabilir.
Aynen aynen. Yani
Niye olmasın yani. Peki o zaman şimdi ne testi yapacağız? Render testi yapacağız. Abi bana var ya sövüyorlar sürekli render.
aynen.
Geçen birisi şey yazmış. Videonun sonuna kadar bekledim render kelimesi geçecek mi diye. <laughs> Geçiyor tamam gibi bir şey yazmış.
Ya o ya beni
Abi şimdi bu şeyi benim açıklamam lazım. Ben niye render alıyorum? Bir, bak ben bunda zaten video düzenlemek için aldım. Selim de onun için almış.
Hı hı.
Genelde onun için alınıyor ama sadece bu iş değil. Fakat render'ın şöyle bir özelliği var. Hem işlemci hem CPU, GPU'yu da aynı anda kullandığı için zaten bilgisayarı yoran bir işlem.
Evet.
Aslında genel bir performans şeyi çerçevesi veriyor, fikir veriyor. O yüzden önemli. Bir de sentetik testler var. İşte ne bileyim niye diyor benchmark testi yapmıyorsun. Ya o testlerde benim hoşuma gitmiyor. Biraz zaman kaybı geliyor.
Kesinlikle.
Yani işte bu bundan daha iyi abi yani. O testte daha iyi çıkacak.
Yani hem
Okey ama oradaki puanın bana karşılığı yok. Ama ben bilirsem ki bunda 5 dakikalık işi bunda 3 dakikada yapıyorum. O benim için çok değerli bir veri. O açıdan hep render alıyorum abi.
ya ben
O yüzden render hem benim kişisel kendi merakım. O yüzden render almayı seviyorum. Şimdi biz her zamanki projeyi açıyoruz. Buraya da gönderdik. Açalım projeyi. Bizim 10 dakikalık projemiz. Proje niye 10 dakika? Onu da söyleyeyim. Normalde 20 falan tutmak istiyorum ben. Ama çok uzun olacağı için yani burada şimdi bizim test sürecimizi uzatacağı için 10 dakika iyidir dedim. Çünkü eğer render alacağınız video projeniz böyle 1 dakika falansa abi bilgisayarın tam performansı ortaya çıkmıyor.
tabii tabii.
Çünkü süre uzadıkça ısınma artıyor, kendini kısıyor bilmem ne.
Aynen.
Yani 1 dakikalık projeyi... Abi ne oluyor ki? Şşt. Yani 1 dakikalık projeyi bilgisayar hızlı render alabilir. 1 dakikayı 1 dakikada alabilir ama 10 dakikayı 10 dakikada almıyor abi. 10 dakikayı 15 dakikada 20 dakikada almaya başlıyor.
Kesinlikle.
Uzuyor. O yüzden ben 10 dakikada tutuyorum. Bu önemli bir nokta.
Isınınca asıl olay orada çıkıyor yani. Mesela
Evet, ısındıkça yavaşlıyor. Bu projenin başı da %50'ye hızlı gelir. Yavaş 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 düşmeye başlar. Onu hissediyorsun. O yüzden 10 dakikalık projemiz arkadaşlar. Şimdi bu test projesi geçen MSI ile Windows'ta kıyasladığım projenin birebir aynısı. Ama ben burada farklı bir şey yapacağım. Çünkü orada farklı tartışmalar da ortaya çıkmıştı. Bakın bu sefer orada 10 dakikada render almıştı bu projeyi.
hı hı.
Bu videoda ben çok daha kısa sürede render alacağımı biliyorum. O süreyi de şimdi göreceğiz beraber. Ben burada YouTube için bir şablon hazırlamıştım. Premiere'le aynı olsun diye ki ben de bu şablonu kullanıyorum. Ama bu sefer Master File diyoruz abi. Sen de seç.
Tamamdır.
Tamam mı? Buradan Settings kısmına giriyoruz. H264'ü seçiyoruz. Tek ayarımız bu.
Hı hı.
Bu video her zamanki gibi 4K 100 megabitlik bir proje. Bunu H264 olarak render alacağız şimdi. Şimdi başlamadan önce fanları açmıyoruz. Ondan bahsedeyim. Normal Apple'ın kendi optimizasyonuyla ben merak ediyorum. Fan çünkü biraz farklı bir konuya giriyor. Sonra ben fanlı da test yapacağım. Şimdi bir fanları açmadan normal klasik otomatikte bir bakalım abi.
Tamamdır.
Başlatıyorum. 1, 2, 3.
Başladık. Şimdi ilk birinci dakikaya geldik. Benimki şu an 18'de. Burada da 20'de. Arada çok büyük bir fark görmüyorum. 21'de. Sıcaklık değerlerimiz 57 derece, fan açmış durumda değil yani 1600 devirde, bu da 1700 devirde gibi. Ama 75 dereceyi gördü i9. Şurada gösterelim. Benim bilgisayarda 60'a doğru gidiyor. Biraz daha hızlı ısındığını söyleyeyim. Zaten başlangıçta da daha sıcaktı. Sessiz sessiz çalışıyor abi bilgisayar.
Aynen aynen.
Apple bunu istiyor yani. <laughs> Adamın nefes sesini duyuyoruz yani.
<laughs> Adam uyumuş, kamera bile yamultmuş baksana.
<laughs> Aynen aynen.
Abi şu an şey ya.
<laughs> Kamera yamuk. Ablacığım hadi. Ya şu an o kadar sessiz render alıyoruz ki %35'e geldi, fan açmıyor.
Evet.
Aslında açabilir yani erkenden. Lan ben render alıyorum, açayım şunu rahat rahat adam performans alsın.
Aynen aynen. Kesinlikle ya. O konuda biraz daha cimri yani.
Şimdi çok yani çok fazla konfor odaklı.
Evet.
Ha gerek var mı onu da bilmiyorum. Ben bir ses duymaya başladım. Seninkinden geliyor. 2400 devirde, benimki 1700'de şu an.
Evet.
Şimdi ilk %50'ye i9 ulaştı. Bu arada 84 derece 2600 devirde. Benim bilgisayarım yeni %50'ye gelebildi. Şu an fark açılmaya başladı bak. Bu da 77 derece ve 2300 devirde. Bakalım nasıl gidecek sonuç. 2,5-3 dakikada olmak üzere.
Aynen.
Şimdi %83'e geldi i9. 3600 devire yeni çıktı. Bir ara daha da kısmıştı. Sıcaklığı 83 derecede şu anda. Stabil bir şekilde ilerliyor. Benimki de 81 oldu. %81'de. Sıcaklığım 80 derece. 3000 devirde de fan açtı. Şimdi sıcaklık da fan da i9'da bir tık ileride. Bu zaten beklediğimiz bir şey.
Evet.
Performans da yine o şekilde bir tık ileride. Hatta 92'ye geldi. Şu an şöyle süreyi de çekelim aynı anda. Bakalım ne kadar sürede alacak. Bitebilir çünkü birazdan.
Hı.
Abi 4.42'de bitirdi şu an. i9 4.42'de olayı çözdü. Benim bilgisayarımda şu anda %91'de 92 oldu. Tam 5 dakikada da benim bilgisayarım bitirdi. Aradaki fark 18 saniye mi abi?
Aynen. 18 saniye.
18 saniye fark var. O zaman ben şu anda mantıklı bir tercih yapmışım. Kendimi öyle hissediyorum. Arada 10 dakikalık projede toplam 18 saniye fark oldu. Benim beklediğim fark da bundan biraz fazlaydı ama çok büyük fark olmayacağını biliyordum.
Hı hı.
Çünkü öyle yani %50 bir fark demek fiyat olarak da %50 bir fark demektir aslında.
Tabii tabii. Evet.
Aralarında küçük farklar var. Render olayında da küçük farklar var. Ama çalışırken nasıldır onu bilmiyorum. Mesela diyorsun ya ben rahat rahat ön izleme yapıyorum.
Evet.
Yarın bir gün After Effects'te bir projede bu hala düzgün çalışırken bu bilgisayara takıldığı olur mu? Onu bilmiyorum açıkçası. Şu an test edemem bunu ama bir tık daha iyi olacağı kesin. Ama zaten aralarında çok büyük performans farkı beklememek lazım.
Yani
Çünkü aralarındaki fiyat da çok büyük değil.
kesinlikle yani hem işte sadece o ekran kartından dolayı işte After Effects'teki o animasyonlarda biraz daha rahatlık yaşayabilirler diye düşünüyorum ben.
Yaşayabilirler aynen, bence de öyle olabilir.
Yani yoksa render'da yani arada çok fark yok yani gönül rahatlığıyla Onur'unkini alabilirsiniz yani.
Aynen alabilirler. Ne düşünüyorsun abi? Pişmanlık duyuyor musun?
<laughs> Yok, pişmanlık duymuyorum.
Pişmanlık duyacak bir şey yok. Paranın karşılığını alıyorsun.
Kesinlikle yani Dediğim gibi yani tabii bu bir de hani şeyde de görmek gerekiyor hani After Effects işte ekran kartında falan da.
Tabii tabii.
Ama render'da hani ben de aslında tahmin ediyordum arada o kadar büyük fark olmayacağını. Ama dediğim gibi işte bu açıdan da işimizi görür diye işte özellikle diğer kurucumuz Şinasi'nin yönlendirmesiyle böyle bir tercih yaptık.
Böyle bir tercih. Yani arkadaşlar aradaki farkı şimdi hesapladım. %6'lık bir fark var. Onu da yüzde olarak verelim. Yani bu testte %6 fark çıktı ama başka testlerde %10'a çıkar bu.
Tabii tabii.
Bazen %3'e düşer. Artık orası çok şey değil. Benim de tahmin ettiğim gibi. Şimdi ben bir şey daha merak ediyorum. Bir de bilgisayarların fanlarını önden bir açalım, soğutalım. Aynı testi bir daha yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şimdi fanları full açınca şöyle bir fark oldu yalnız. Bak bilgisayarın 68 derecede görüyor musun?
Hı hı.
Şu an %88'e geldi i9 ve sıcaklık 70'i geçmiyor. Bende de öyle 63 derece yine bir fark var. Yine daha az ama yine daha yani 64 derecede çalışıyor. Yani 70 derecenin altında çalışıyor bilgisayarlar. Şu an bitirdi.
4.40.
Kaçta bitirdi?
4.40.
4.40'da bitirdi. 2 saniye arttı yani.
Evet.
Şu an i7 olana bakıyoruz.
5 yine.
5'te bitirdi. Birebir aynı. Bende hiçbir değişme olmadı. Ama sende bir iki saniye oldu. Bu arada bu fan açma durumu ilk çıktığında bu Mac'ler çok etki ediyordu. Biraz yazılımla abi bunu biraz düzelttiler.
Hı hı.
Herhalde fan açmadan da sistem kendini o kadar çok kısmıyor diye tahmin ediyorum. Ama yine de bu proje kısa. 5 dakikalık bir iş yaptırdık.
Hı hı.
Yani yarım saatlik iş, 40 dakikalık iş yaptırdığın zaman süre çok fark ediyor fanda. Hala öyle. O yüzden fan açmaya devam arkadaşlar. Peki ben bu projeyi nasıl oldu da geçen videoda 10 dakikada bitirdim. Bu videoda 5 dakikada bitirdim. O da biraz tartışma konusu. O gün o videoda biz MSI videosunda YouTube'a göre aldığımı ben zaten orada söyledim. Hem Premiere'de YouTube setup'ını kullandık render için. Final Cut'ta da birebir aynı olması için ben YouTube için 40 megabitlik bir kompresörde hazırlayabiliyorsun. Apple kompresörde, Final Cut'ta hazırlayamıyorsun. Bir çıktı dosyası hazırlamıştım H264. Onda render aldım ki birebir aynı olsun diye. Özellikleri aynı, birebir aynı. Şimdi burada da hem o farkı göstermek istedim.
Hı hı.
Sadece render aldım demek de bitmiyor. Nasıl bir render alıyorsun? Nasıl bir çıktı alıyorsun?
Tabii.
Bilgisayarı ne kadar görüyorsun? O da önemli. Burada size onu da göstermek istedim. Sonuçta ben şu anda 5 dakikada render alıyorum. O gün o videoda ben bunu seçseydim 5 dakikada yaptı deyip kapak yapıp gönderebilirdim.
<laughs> Evet.
Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben normalde de YouTube için hazırladığım projeyi kullanıyorum. Çünkü 5 dakika daha hızlı oluyor ama YouTube'a da yüklediğin zaman YouTube kendisi işliyor. Sen o işleme sürecini uzatıyorsun.
Aynen.
Ama YouTube'un istediği şekilde verdiği zaman dosyayı, yani verdiğin zaman o dosyayı hemen işleniyor. Dolayısıyla orada 1 saat 2 saat kaybetmek yerine burada 5 dakika render'da kaybediyorum ama zaman kazanıyorum. Bu render'la ilgili tüm detayları, nelere dikkat etmek gerekiyor ben Final Cut videosunda anlatacağım. Bir Final Cut videosu hazırlayacağım. O zaman her şeyi size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu render konusunda neler uzatıyor, neler uzatmıyor, nasıl alınmalı bahsedeceğim. Peki abi, mutlu musun bilgisayarına?
Ya mutluyum yani Windows'tan belki de ilk defa geçtiğimden dolayı hani çok çok daha güzel geliyor yani Hem ekran bir kere zaten ekran kalitesi inanılmaz derecede güzel yani. Ayrıntıları, her şeyi daha canlı görebiliyorsun. Herhangi bir donma, kasma, işte takılma olayı hiç yaşamadım. Yani ne kadar zorlarsan. İşte atıyorum Photoshop'u açıyorum, After Effects açık bir yerden, Premiere açık bir yerden ama yani bana mısın demiyor yani.
Bana mısın demiyor, kullanıyorsun.
Aynen böyle.
Güzel. Peki abi bilgisayarını yalayasın geliyor mu?
<laughs>
<laughs> Steve Jobs'ın biliyorsun öyle bir sözü var yani.
Evet evet biliyorum.
Ben bu bilgisayarlar yalansın, insanlar yalasın istiyorum diyor yani.
Yani kesinlikle yani öyle bir duygu oluşturuyor diyebilirim yani.
<laughs> Akşam bu yeni bir şey alınca akşam beraber uyuyorsan, ben her akşam beraber uyuyorum abi.
<laughs> Ya, kesinlikle yani böyle o mutluluğu hissettiriyor sana ya.
Her akşam bilgisayarımla beraber uyuyorum. Evet, öyle bir durumda var. Peki o zaman sen bu i9'u bir inceleyeceksin kendi kanalında galiba.
Hı hı, evet.
Sizin kanalda daha doğrusu.
Aynen deneyim videosu, deneyimleri aktarma.
Deneyimlerini aktaracaksın.
Aynen.
Daha detaylı dinlemek istiyorsanız Çılgın Fizikçiler ve Bilim İnsanları kanalına bekleriz insanları.
Aynen bekleriz.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani öncelikle teşekkür ediyorum. Sen çok vesile oldun bu deneyimde.
Rica ederim. Ne demek. Ben de teşekkür ederim. Ben de işte dedim ya başta, içimi tırmalayan bir şeydi bu benim. Ulan acaba, ulan acaba. Ya gerek yokmuş. Gayet mantıklı. Yani şunu görüyorsun. Birisi bir tık daha ısınır, bir tık daha pahalıdır, bir tık daha da performanslıdır şeklinde gidiyor.
Evet.
O da hepsinde bir tık daha aşağıda. Yani böyle bir denge var.
Yani kesinlikle ama aynen yani.
Aradaki dengeyi tutturuyor yani. Hala daha bence i9 almak mantıklı. Ben mesela şu anki aklımda hangisini alırdım diye sorarsan bana i9 alabilirdim. Çünkü ben bu 512 SSD biraz beni rahatsız etti. Seninki 512 evet okey ama ben diğer base'den bahsediyorum.
Hı hı. Evet yani o konuda da ben işte düşünüyorum ama zaten çalışmamızı biz ayrı SSD'de tuttuğumuz için gerek kalmadı.
Base olanı seçebilirdim yani. Aynen. Gerek kalmadı. İyi o zaman şimdi bak ayrı SSD dedim, tekrar vazgeçtim. Ben olsam şu an i7 alırım.
<laughs>
<laughs> Öyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da takip edebilirsiniz. Beni ve çılgın bilim insanları ve
Çılgın fizikçiler ve bilim insanları.
<laughs> çılgın fizikçiler ve çok uzun lan. Çılgın fizikçiler ve bilim insanları hesabında takip edebilirsiniz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.